Eşol eşek! Galle şerif! Başıma neler geldi senin yüzünden!
Şaban sus! Sus Şaban!
Susmayacağım, susmayacağım işte!
Ya!
Kim olduğumu karıştırıyor! Ver benim izin kağıdımı!
Ya!
Sokakta kolluklu imbizatlar çeviriyor.
Ama Şaban, işler bildiğin gibi değil.
Ben anlamam, vazgeçtim zaten ben bu işten.
Olmaz ki!
Hem ben süt annemi göreceğim.
Bırak şimdi süt anneni ya!
Nerede benim süt annem? Süt anne! Süt anneciğim!
Şaban!
Dalgalar böyle, böyle üzerime geliyordu. Ben tek başıma gemimin burnunda kükreyerek aslanlar gibi mücadele ediyordum.
Kumandanım.
İşte böyle.
Ne oldu Şaban?
Kumandan içeride kükrüyor.
Gördü mü seni?
Görmedi.
Hi, oh, hi, gel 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 o zaman benimle.
Kumandan kükrüyor.
Ya bırak şimdi kumandanı.
Kumandan niye kükrüyor?
Ben anlatırım sana.
Kumandanın ne işi var bu evde?
Ya yürü be Şaban.
Kim gelmiş?
Kimse yok.
Ay!
Ay!
Ayol ne bağırıyorsun, delirdin mi sen? Ne oldu evladım?
Bakma sen!
He?
Ben arada bir bağırırım süt anneciğim, öyle bakma sen. Hadi siz mısırınızı patlatın. Hadi mısınız, hadi mısınız? Ay ay! Hay Allah kahretsin be, yürü!
Ya Ramazan, kim bu rengi bozuk karı?
Ev halkından biri. Yürü sen, yürü, yürü.
Çok korktum ben ondan. Rüyama girecek.
Girmez, girmez, yürü, yürü hadi.
Ya anlatsana, çatlayacağım meraktan. Bizim kumandanın ne işi var bu evde?
Kumandan senin süt annenin abisiymiş.
O zaman süt kumandanım oluyor o benim. <laughs> Gidip elini öpeyim.
Gitme!
Niye?
Sen sen değilsin ki.
Öyle ya, ben senim. <laughs>
O da değişti, ben de ben değilim.
Peki sen kimsin?
<laughs> Ben damadım.
Ah canım! Hemen evlendin mi süt kardeşimle?
Oğlum ben yalancı damadım. Asıl damat oldu Şaban.
Şaban benim. <laughs> Ben ne zaman evlendim?
Sen evlenmedin ki. O bayramdan olma Şaban, ben asıl Ramazan, sonra sen Şaban.
Yeter, yeter, aklım iyice karıştı. Ben şimdi sokağa çıkamıyorum, imbizatlar var.
Ya.
Aşağı inemem, kumandan var.
Ya.
Ne olacak halim?
Canım Şabancığım, olacağı şu, yarına kadar burada saklanacaksın.
Yaktın lan beni Ramazan.
Bihter Hanım, ömrüm denizlerde geçti. Bu merete de o yüzden alıştım. <laughs> Sıhhatinize.
Afiyet olsun.
Denizciler biraz çapkın olurlar. Ama ben onlardan değilim. Hayatımın kadınını arıyorum.
Öleceğim açlıktan be. Ulan burama geldi artık. Sahte Şaban aşağıda yemekleri tıkınsın dursun. Asıl Şaban burada açlıktan gebersin. Burası da amma karanlık be.